Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir öğretici videosuyla daha sizlerleyim arkadaşlar. Bugün farklı bir hesaba geçtim. Ee, e, size öğretici bir video çekmek amacıyla. Şu an hesabımızdaki Elo arkadaşlar e, Diamond dört, Emerald bir civarı, yani Zümrüt bir, Diamond dört civarı bir Elo'dayız. Evet. E, LoL oynayan insanların, yani düşük Elo'da oynayan insanların çoğu bu Elo'nun civarlarında stuck kalıyor abi en çok. E, hem Zümrüt ve Diamond aynen. Yani bu elolarda çok fazla stuck kalınıyor. Bu elolarda ne gibi hatalar yapılıyor? Bu videoda bunları konuşacağız. Nasıl Rengar'ı doğru oynayabiliriz? bir v dokuz nasıl doğru bir şekilde atabiliriz arkadaşlar? Bunları bu oyunda sizlere göstermeye çalışacağım. Siz de arkadaşlar videoyu şimdiden beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir önceki video arkadaşlar çok fazla like atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, verdiğiniz ilgiden dolayı. Eğer bu şekilde devam edersek kanalımız çok güzel büyüyecek arkadaşlar. O yüzden abone olup destek olursanız sevinirim. Evet. Şimdi Red'den başladık. Bakalım. Karşımızda arkadaşlar e, ne var? Nunu Jungle var. Nunu'ya karşı arkadaşlar Rengar zor, zorlanmayan bir karakterdir. Evet. E, Nunu ne yapacak? Fazla gank atacaktır. Onun ganklerine e, şey yapmamız lazım. Yani counter jungle yapmamız lazım Nunu'ya karşı. Olabildiğince. Yani o gank attığında ormanına falan gireceğiz veya counter gank falan atacağız bu şekilde. Şimdi burada beni görecekler abi. Buraya totem attıysa muhtemelen maviden başladı. Red'ine gidecektir abi. Ben adamın Red'ine gideceğim o yüzden bu düşünceyle. Bakalım, umarım adamı kesebiliriz. Evet, Red'de değil adam. Buradan bota uğrayalım o zaman ya. Sion'u pingleyelim de. Geliyorum. Aa, kes onu. Ulan kesebilirdim ya. My bad oldu orası. Ama sıçra attı ya adam. Neyse, o kadar önemli değil. Alistar'ın kill alması da. Bizim Vayne'in ölmesi iyi olmadı. Sion'u pingledik, ona rağmen öldü abi.
Şöyle çalıya yaklaşacak. Evet, bu adamı bu şekilde kestik. Şimdi neden bir de oynadım? Adamın canı azdı. Sylas E tutturursa kesebilirdik. Adam da çalıya yürüdü zaten. Hemen beleş bir kill aldık. Yani aktif oynayacağız bu şekilde arkadaşlar. Early game'i. Seriden altı olmaya bakacağım. Çünkü ultimiz geldiğinde asıl gücümüze kavuşacağız Rengar oynarken. Dostlar. Şimdi bot base atmamız lazım artık ya. Bu adam yine mi öldü ya gerçekten? Bunu base atmadan iki kere gankledi adam ya. İlk item Hubris alacağız abi. Bu şekilde yapalım. Evet. Bayağı kırılganlar çünkü. Hubris bu maçı iyi. Bir de düşük elo'da arkadaşlar Hubris oynamanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü kill çıkarma olasılığınız Rengar'da çok yüksek düşük elo'da çok fazla hata yaptıkları için. Aslında çok basit yani Rengar'la oyun taşıması bu elo'larda. Sadece kendinizin oyunda kasmanızı sağlayın. Yani kendinize yatırım yapın abi. Geliyorum oraya. Dive yiyecek adam. Yakaladım. Onu da yakalayacağım. Güzel kestik bunu da. Bizim Sion da kesmiş arkadaşlar. Güzel. Takım kaybediyor ama ben dört sıfırım arkadaşlar. Yani her şey bitmedi.
Karşı takım kırılgan ve ben dört sıfırım. Boyunu taşıyabilirim. Bu mentalitede olmamız lazım arkadaşlar. Ölmememiz, ölmeyelim bir de yani. Ölürsek shutdown vereceğiz şu an. O yüzden gidip Hubris'i bitireceğim. Sonra Red'ime gideceğim. Ondan sonra bota gideceğim. Ultim gelecek. Bir daha botu gankleyeceğiz. İlk iteminizi bitirdiğiniz zaman şunu alabilirsiniz. Toteme pek ihtiyacınız yok. Hemen buna dönüştürebilirsiniz. Sonraki eşyamız bu olacak. Abi ölmese iyi ya. Ama ölecek tabii ki de adam ya. Şimdi Janna'mız burada. Bunları alacağım o yüzden. Çok fazla fight oluyor, farkındayım. Elo düşük olduğu için fazla ölümler normal abi. O yüzden sakinliğimizi korumaya devam edeceğiz. Arkadaşlar. Objektifleri alıyoruz şu an. Bunlar hep bize geri dönüş sağlayacaktır oyunda. Ormana dönmeye devam ediyoruz. Şöyle bir yandan adamları kontrol ediyorum da. Uygun bir şeyde gideceğim. Buraya ulti atacağım hemen. Helal lan. Gördüğünüz gibi kilidi aldık. Hemen buraya itiyoruz. Kuleye de biraz vuralım hatta. Play de alalım. Sion oynuyor Nunu. Bunları da hemen alalım. Bunları da alıyoruz. O gelmeden hemen şöyle W ile seriden aldık bakın. Direkt. Anladın mı? Geri düşüyor adam abi bunlar. Bu hareketler adamı geri düşürüyor. Yapma ama. Ölecek.
Takım inanılmaz kötü ya. Ama halledeceğiz arkadaşlar. Burada bekleyelim. Belki gelirler. Yani. Nunu geldi. Tiamat. Ve şunu alacağım. Bir dahaki base'de artık bot almam gerekiyor. Char koşmayacak artık ya. Şimdi Nunu base attı ya. Tapa gelecek, gidecek kesin. O yüzden şu golemleri alıp tapa gideceğim. Veigar'ın canı da az arkadaşlar. Nunu hemen Sion'un arkasına geçeceğim. Zaten tapa yüzde yüz gelecek o adam. Sion'u kesmeye. Şöyle hemen tarayıcımızı açıyoruz. Çalıları. Lan base attırma. Abi base attırması iyiydi ya. Nunu denemiş de şimdi gelecek o adam buraya kesin. Salacağım ya artık ben burayı. Ha bunu almamış. Geldim. Bunu kestik arkadaşlar. Veigar burada ya. Alamayacağım onu. Güzel, bot lane kesti arkadaşlar. altı sıfırız. Bakın sakin kaldık. Ölmedik. Takımımız kill almaya başlıyor. Bizim Sylas iyi oynuyor gibi aslında. Güzel. Kestiler abi. Güzel. Ninja tabiler alınmaya başlamış. Ufaktan bir şey alabilirim ben de. Bu oyun belki bir Veigar'la Zeri sıkıntı olabilir. Zeri'yi teklerim ama Veigar bana sıkıntı yaşatabilir. Gel bakayım abicim. Bana doğru. Tamam, şu ejderi başlayabiliriz yavaştan sanki. Vur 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 vur. Çarp yok, vur.
Evet, bot şeyini almadık mı lan daha? İlk kuleye mi kaldı? Evet, bunun geleceğini tahmin etmiştim buraya ama. Oo, fena vurdu adam ya. Of be abi, fena öldük. Yani adam şu kadar itemle çok vurdu ya. Neyse, bot kesmiş en azından arkadaşlar. Burada fena sattık. Ama Nunu'ya gitti kill ya. Sıkıntı yok. Botu da alalım şöyle. Yani Sylas geç tepki verdi birazcık ya. Orada biraz da erken tepki verse burstleyip keserdik adamı. Neyse, sıkıntı yok ama. Bu kadar önemli değil. Çünkü bot da kill aldı, eşitledik bu sefer. Objektiflerin hepsi bizde. Yani bir tane ölüm şu an sıkıntı değil. O kadar önde ol- olduk çünkü oyun başında yaptığımız hareketler yüzünden o kadar sıkıntı değil. Bunun öyle bir ve dokuz atabilecek bir karakter de değil zaten. Ama Ninja tabisi var ya, ondan oldu bunlar. Botları da aldılar şimdi. Şu itemi bitirip hemen zırh delme abanacağım. Ultimiz geldi. Hemen bir şeyler yapmaya başlayalım. Güzel kestik arkadaşlar. Hemen alameti alalım. Ulti geldikçe arkadaşlar hep gank, karşı ormana girme gibi şeylere direkt kullanacağız ultimizi. Geldiği an. Geldiği an kullanacağız abi. Çünkü Rengar'ın arkadaşlar artık tüm gücü ultide. Güzel, bakın bot kazanıyor. Bu yani olay. Sakin kalacağız. Doğru hareketlerle. Aa, ölmedi lan. Aman diyeyim abi, öleceksin. Görmüyor musun adamı? yirmi saniye ultime. Zaten Ultimate Hunter bir giriyorsunuz. Sınırsız ulti abi. Oynayın yani oyunu. Şöyle atlayalım. Güzel kestik. Eh, öleceğim. Tutuştur falan yedik. Bir şeyler oldu aman ay.
Özellikle böyle de oyun çekmek istedim. Dediğim gibi çok fazla böyle de sıkıntı yaşayan arkadaşlar oluyor. Yani oyuncuların çoğu böyle de stuck kalıyor. Böylelerde stuck kalıyorlar. Base atalım abi hemen. Şöyle yapıyoruz. Bir dakika. Bunu değil de bir tane bot alalım. Hemen zırh delmeye iler gidelim. Genelde üçüncü eşya arkadaşlar Dominik almanızı tavsiye ederim. Çünkü zırh bakın yani şu botu hemen almaya başlıyorlar. Yani istediğiniz kadar zırh deşme kasın, sıfır vurursunuz yine adama. Sion'dan ulti geldi, hemen keselim şu adamları. Bunu da geç saldı bu zaten. Güzel. Nice. Ne oluyor? Alameti bırakalım. Bu kuleyi alırız mı? Alır mıyız? Aldık. Nunu buraya gelir mi? Aa. Tahmin mi etti? Buraya biri gelir mi diye bakınıyorum da. Ejder çıkarken. Neyse ejdere girelim ya. Oha. Neydi alıyor da. Oraya giremem ya. Oraya olmaz. Ne, ne oluyor? Teleport da geldi. Aha. Ah be abi. Veigar'dan teleport geldi ya.
Hiç beklemiyordum ya teleport falan da, neyse bir şey olmaz. Sion ne yapıyor? Kuleyi al bari abicim ya. Kuleyi alırsan iyi. Kuleyi alırsa sıkıntı yok da. Alacak gibi. Alamadı. Ne yapıyor? Öldü. Lan kuleyi al bari. Hah. Nice. Alamet var. Şu zırt delmeyi bir alalım da abi ya. Ben o kadar az vurdum ki orada Alistar'a. Baksana adamın itemlere. Ne suru ya. Sur veriyorlar, inanılmaz. Şunu belki kesebiliriz lan tek başına galiba. Ah, tek başına adam bekliyor çalıda. Ne yapıyor oğlum? Nunu büyük troll ha. Şu adamı durdurun lan. Adamın botu tapta alamet alıyor. La oğlum gelin şuraya. Abi takım otuz birde ya. Güzel. Ölmüyor adam. Amına koyayım, öldüm. Ya bu ne abi böyle ya? Çok tank adam ya. Baksana çok tank adam. Oh! Şu Dominik acil lazım. Acil. Alamet o kadar güçlü değil bu metada. O yüzden önemli değil. Zaten alamet hariç tüm objektif, objektifleri aldık. Alamet, önceki alamet bayağı güçlü de bu yeni alamet cacık ya. Bu kadar güçlü değil. Şu ejderi oynayalım. Bizim takım ama bir arada gezmiyor. Şöyle artık bir grup yazma vakti geldi gibi.
Catch their trail.
Bakalım ya. Az şey Zeri'yi kesmeye çalışacağız. Veigar da bunu almış. Sion geliyor abi. Aha. Çok iyi lan. Lan adamı öldür lan. Aha. Güzel. Hadi abicim hadi hadi. Ah! Çok iyi çok iyi çok iyi. beş saniye. Gel buraya. Ağzına yandım seni. Kazandık ya bu oyunu. Abi orada nasıl Zeri ölmüyor bu arada ya? Gerçekten adam ölmüyor ya. Azim mazim girmiş ölmüyor adam. Onu da kesin kanka. Ha, ruhu da aldık. Güzel. Şöyle ben şey alacağım. Gecenin kıyısı çünkü Alistar bizi çok bozuyor havada. Veigar bozuyor. Bunlara karşı gecenin kıyısı bayağı iyi eşya. Bunu kesemeyiz zaten, bu çok tank.
Strike when ready.
Şu an adam niye benden level'da önde hiçbir fikrim yok. Her şeyi aldım ama adam benden hala önde ya. X P'de garip yani. Şeyde de öndeyim.
Comfort breeds weakness.
Veigar'ı atlasam keser miyim acaba? Şu E'yi M'yi kullansa atlayacağım adama da. Kesermişim. Buradan çıktım.
Tamam.
Scent of prey.
F F falan verseniz de ya kanka. Bayağı stomp yediniz yani. Niye F F vermiyorsunuz bilmiyorum. Videoda uzun olmasın yani. Bunu alacağım. Evet. Şu an oyunu kazanma ihtimalleri sıfır gibi bir şey beyler yani.
Monsters can.
Alev ruhu falan filan ya. Alamet, alamet diyorum ya. Konuşmayı unuttum amına. Şu alam, şu Atakan hep alamet diyorum ya. Evet. Şu Zeri'yi yani teklesek güzel olacak oyun bitmeden. Ama adam hiç Alistar'ın yani baksana hep diplerinde falan geziyor. Zor. Bak ya abi, nereye gitsem, nereye ulti atsam Alistar abi yani. Gerçekten. Aha. Of güzel. Tam istediğim şey oldu şu an. Adam fena yok oldu ya. Hadi bitir bu oyunu, uzamasın çok fazla. Adam bola mı ölüyor lan? Artık öyle bir güçlüyüm ki. Şuna bak. Evet, izleyen herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.